En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 22 Haziran 2022. Ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan sıcak gelişmeleriyle karşınızdayız. Almanya'da ekonomik krizin sonbaharda daha da çok hissedileceği yönündeki uyarılar artıyor. Son olarak Federal Maliye Bakanı Almanya'da 5 yıl sürebilecek bir kıtlık riski olduğunu duyurdu. Gelişmeleri paylaşacağız. Almanya'da ek çocuk parasının ödeneceği tarih belli oldu. Birazdan detayları aktaracağız. Avrupa'da havalimanlarında 2 aydır süren kaos doruk noktasına ulaştı. İzin öncesi yüzlerce uçuş iptal edildi. Bu konunun detayları da haber bültenimizde olacak. Yine Almanya'da mazot fiyatları indirim öncesi dönemin de üzerine çıktı. Hem bu haberin detayları hem de gündemin diğer sıcak başlıkları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Avrupa'da ekonomik kriz giderek daha da derinden hissedilmeye başlarken yaşanan ekonomik sarsıntının kolay kolay da geçmeyeceği yönündeki açıklamalar artıyor. Son olarak Almanya Federal Maliye Bakanı yükselen enerji fiyatları, tedarik zinciri sorunları ve enflasyon nedeniyle çok ciddi bir ekonomik kriz riski olduğunu söyledi. Bakan Almanya'da yaklaşık 3-4 belki de 5 yıl sürebilecek bir kıtlık riski olduğunu duyurdu.
2020 yılında başlayan koronavirüs salgını ve ardından Rusya-Ukrayna savaşının ekonomiye etkileri giderek büyüyor. Dünyanın en güçlü ekonomilerinden birine sahip olan Almanya'da Federal Maliye Bakanı Christian Lindner uyarıda bulunarak ekonominin çok ciddi bir krizle karşı karşıya olduğunu belirtti. Maliye Bakanı Christian Lindner, endişem birkaç hafta ve ay içinde çok endişe verici bir durumla karşılaşabiliriz. Bunun ciddiye alınması gerekiyor. Yaklaşık 3-4 belki de 5 yıl sürebilecek bir kıtlık. Ve buna bir cevap bulmamız gerekiyor. Yükselen enerji fiyatları, tedarik zinciri sorunları ve ayrıca enflasyon nedeniyle çok ciddi bir ekonomik kriz riski var şeklinde konuştu. Artan ekonomik kriz tehdidiyle birlikte Almanya'da koalisyon ortakları arasındaki görüş ayrılıkları da ortaya çıkmaya başladı.
Özellikle devletin borçlanması ve nükleer enerji konusunda farklı sesler çıkıyor. Maliye Bakanlığı'nı elinde bulunduran koalisyonun küçük ortağı FDP, enerji sorununa karşı çalışan son nükleer santrallerin süresinin uzatılmasını gündeme getirdi. FDP ayrıca koronavirüs salgını tedbirleri ve ardından Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle bu yıl dahil olmak üzere son 3 yıldır uygulanmayan devletin borçlanma freninin gelecek yıl yeniden uygulanmasını istiyor. Ancak SPD ve Yeşiller vatandaşları artan enflasyona karşı rahatlatmak amacıyla daha fazla ekonomik destek öneriyor. Aynı şekilde iki parti de nükleer enerjiye karşı çıkıyor.
Avrupa'da havalimanlarında 2 aydır süren kaos doruk noktasına ulaştı. Özellikle okulların daha tatil olmadığı bu günlerde yaşanan sıkıntılar izine gidecekleri de zor durumda bırakacağa benziyor. Almanya'da bu hafta Düsseldorf ve Köln havalimanlarında yaşanan kargaşa nedeniyle birçok uçuşun da rötarlı olarak gerçekleştiği, bazı uçuşlarınsa iptal edildiği belirtiliyor.
Avrupa havalimanlarında yaşanan kaos tam da izin döneminde yeniden alevlendi. Avrupa'nın en yoğun havalimanlarından Amsterdam Schiphol Havalimanı'nda saatlerce kuyrukta bekleyen yolcular arasında kavga çıktı. Havalimanı işletmesi de havalimanına sayarak yolcu almayı planlıyor. Almanya'nın önde gelen uluslararası havalimanlarından Düsseldorf, Köln, Hamburg, Frankfurt ve Berlin havalimanlarında da Nisan ayında başlayan kaos devam ediyor. Uzun süre kuyrukta bekleyen yolcuların bir kısmı uçuşlarını kaçırırken Eurowings, Lufthansa ve EasyJet uçakları yüzlerce seferini iptal etti. Hannover, Nürnberg ve Münih havalimanlarında ise ara sıra oluşan uzun kuyruklar Eurowings ve Lufthansa'nın iptal ettiği seferler sebebiyle yeniden oluşmaya başladı.
Das erwarten die Menschen von uns.
Düsseldorf Havalimanı işletmesi gibi Almanya Federal Ulaştırma Bakanı Volker Wissing de havalimanlarındaki sorunların kısa zamanda çözülemeyeceğini açıkladı.
Denn Digitalisierung gehört zu unserem Alltag, unglaublich viele Chancen für jeden Einzelnen, jede Einzelne passieren.
Bakan Wissing, kısa zamanda bulunacak çözümleri arzu ediyoruz ama maalesef böyle bir çözüm pek de mümkün görünmüyor dedi.
Digitalisierung und Mobilität passen sehr gut zusammen, weil vieles, was wir an neuen Mobilitätsanforderungen haben,
Almanya Havayolu Ticaret Birliği Başkanı Matthias von Randow, hükümetin korona tedbirlerini aniden kaldırdığını söyleyerek suçu siyasilere attı.
Heute Morgen beraten, gegebenenfalls welche Maßnahmen in einem ersten
Evet, malum özellikle Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde okullar Cuma günü tatil oluyor. Cuma gününden sonra da havalimanlarında büyük bir yoğunluk yaşanması muhtemel. Onun için biz de buradan uyaralım. Türkiye'ye gideceklerin de daha önce açıklandığı gibi 2 saat önceden değil daha önceden havalimanlarında olması, bu tarz kargaşayı da dikkate alınırsa uçaklar en azından kaçırma durumunu da ortadan kaldırır.
Geçiyoruz sıradaki haberimize. Avrupa'da koronavirüs vakaları yeniden yükselmeye başladı. Birçok ülkede vaka sayıları hızla artıyor. Vaka sayılarının yükselmeye devam ettiği Almanya'da da önlemlerin geri getirilmesi yönündeki talepler artıyor. 4 eyalet federal hükümete çağrı yaparak sonbaharda olası koronavirüs salgınına karşı yaz aylarında yasal tedbirlerin hazırlanmasını istedi.
Almanya uzun bir aradan sonra koronavirüs kısıtlamaları olmadan bahar ve yaz dönemi geçirirken kısıtlamalarla ilgili sesler de yükselmeye başladı. 4 eyalet federal hükümete çağrı yaparak sonbaharda olası koronavirüs salgınına karşı yaz aylarında yasal tedbirlerin hazırlanmasını istedi. Baden-Württemberg, Bavyera, Hessen ve Kuzey Ren-Vestfalya eyaletleri ortaklaşa hazırladıkları önergede federal hükümetin yaz boşluğunu değerlendirerek yasal düzenlemeyi yapmasını istedi. Sağlık Bakanları Konferansı'nda gündeme gelen önergede şimdiden alınacak tedbirlerin sonbaharda olası vaka artışının önlenmesi için yararlı olacağı belirtilirken, özellikle iç mekanlarda maske zorunluluğu, iç mekanlara girişte 3G veya 2G uygulaması, test zorunluluğu, sosyal mesafe kısıtlamaları gibi tedbirlerin altyapısı şekillendirilmelidir denildi. Eyaletler koronavirüs test düzenlemesinin Haziran sonuna kadar uzatılmasını da istedi. Önergede özellikle savunmasız insanlar ve grupların bulunduğu tesislerin yakınında koruma sağlamak için ücretsiz ve bürokratik olmayan test seçeneklerine hala ihtiyaç var ifadeleri yer aldı. Eyaletler ayrıca federal hükümeti dördüncü aşı için genel bir tavsiyenin olup olmaması ve aşının gerekip gerekmediğini hızlı bir şekilde netleştirmeye çağırdı. Almanya Daimi Aşı Komisyonu yalnızca 70 yaşın üzerindeki kişilere dördüncü takviye aşısı önermişti. Önergede federal hükümetin eyaletlerle işbirliğine giderek sonbahar ve kış aylarında aşılama için birlikte çalışması istendi.
Fransa'da Danıştay mahkemenin Grenoble Belediyesi'nin yüzme havuzlarına kadınların tesettürlü mayoyla girebilmesine izin veren düzenlemesinin askıya alınması kararını onayladı.
Fransa'da Danıştay, Grenoble kentinin yüzme havuzlarına kadınların tesettürlü mayoyla girebilmesine izin veren düzenlemeyi askıya alan Grenoble İdari Mahkemesi'nin kararını onadı. Buna göre kentin havuzlarına tesettürlü mayoyla girilemeyecek.
Grenoble Belediyesi'nin söz konusu düzenlemesine ilişkin Danıştay, bu düzenlemenin kamu hizmetinin olağan işleyişi ve kamu hizmetlerinin tarafsızlığı prensibine zarar veren koşullarda kamu hizmeti kullanacaklarına yönelik eşit muameleyi etkilediğini iddia etti. Fransa İçişleri Bakanı Gerald Darmanin Twitter'da yaptığı açıklamada Danıştay'ın bu kararını laiklik ve cumhuriyet için bir zafer olarak nitelendirdi. 16 Mayıs'ta Grenoble Belediye Meclisi kamuya ait yüzme havuzlarına yönelik düzenlemelerde değişikliğe giderek tesettür mayosunu da kapsayan kıyafet serbestisi getirmişti. 1 Haziran'dan itibaren yürürlüğe girmesi öngörülen bu düzenleme İçişleri Bakanı Gerald Darmanin'in talimatı üzerine Isère Valisi tarafından mahkemeye taşınmıştı.
D'un côté l'hystérie de
Grenoble İdari Mahkemesi 25 Mayıs'ta Grenoble Belediyesi'nin tesettürlü mayoya izin veren düzenlemesini askıya almıştı. Mahkeme bu maddeyi kamu hizmetlerinin tarafsızlığına aykırı bulmuştu. Grenoble Belediye Başkanı Eric Piolle, mahkemenin kararına itiraz ederek Danıştay'a başvuracaklarını duyurmuştu.
Evet, Fransa İçişleri Bakanı bu kararı bir zafer olarak nitelendiriyor. Ben de bu kararı bana göre kuvvetler ayrılığına, ülkenin kuvvetler ayrılığına bir darbe. Çünkü daha önce mahkemenin verdiği karar İçişleri Bakanı tarafından büyük bir tepkiyle karşılanmış. Valiye bu yönde emir vermişti. İçişleri Bakanı Gerald Darmanin, valiye belediyenin bu kararının iptal edilmesi yönünde baskı kurmasıyla alakalı emir vermişti. Bu emir sonrası tabii mahkeme devreye girdi ve sonuç olarak mahkeme Müslüman kadınların haşema ile havuza girmesi yönündeki belediyenin aldığı bu kararı iptal etmişti. Mahkemenin kararını son olarak Danıştay'da onayladı. Demokrasinin bu kadar önde olduğu Fransa'da mahkemenin nasıl böyle bir karar verdiğini de anlamak çok da mümkün değil. Geçiyoruz sıradaki haberimize. Almanya'da 1 Haziran'da yürürlüğe konan benzin ve dizelde vergi indirimi özellikle dizel araç kullananların tepkisini çekiyor. İndirimler hiçbir işe yaramazken Alman Otomobil Kurumu ADAC mazot fiyatının vergi indiriminden önceki fiyatı geçtiğini belirtti.
Almanya'da federal hükümetin vatandaşları artan enflasyon ve hayat pahalılığına karşı rahatlatmak amacıyla hayata geçirdiği ekonomik yardım paketinin bir parçası olan akaryakıta vergi indirimi işe yaramadı. Alman Otomobil Kurumu ADAC mazot fiyatının vergi indiriminden önceki fiyatı geçtiğini belirtti. Vergi indiriminden bir gün önce 31 Mayıs'ta Almanya'da mazotun ortalama litre fiyatı 2,044 euro iken dünkü fiyat ortalaması 2,054 euro oldu. Bu artışla mazotta öngörülen 16,7 sentlik indirim tüketiciye yaramamış oldu.
Ancak vergi indirimi Süper E10 benzinlerde fayda sağladı. Süper E10 benzinin litre fiyatı vergi indiriminden önceki güne göre 23,8 sent daha indirimli oldu. Benzindeki vergi indirimi KDV ile birlikte 35,2 sent olarak öngörülmüştü. Akaryakıt fiyatlarının vergi indirimine rağmen artması büyük petrol şirketlerinin karlarını yükselttikleri tartışmalarına neden oldu. Ancak Münih merkezli Ekonomi Araştırma Enstitüsü IFO, Fransa ile yaptığı kıyaslamada mazottaki vergi indiriminin tamamının benzindeki indirimin ise büyük oranda tüketiciye yansıtıldığını belirtti. Büyük petrol şirketleri de kendilerine yönelik indirimi vatandaşa yansıtmıyorlar yönündeki suçlamaları reddetti. Şirketler fiyatlardaki artışa gerekçe olarak artan petrol ham madde fiyatlarını ve masrafları gösterdi.
Almanya'da bir kereye mahsus ödenecek ek çocuk parası ile ilgili süreç netleşti. Korona destek paketleri çerçevesinde ödenecek olan her çocuk için 100 euroluk ek çocuk parası ödemeleri bu ay sonundan itibaren başlıyor. Ödemeler için müracaatsa şart değil.
Almanya'da korona pandemisi dolayısıyla artan hayat pahalılığına karşı planlanan vatandaşa doğrudan ekonomik destek programı çerçevesinde kararlaştırılan ek çocuk parası ödemeleri bu ay başlıyor. Ek çocuk parası 100 euro olarak ödenecek. Çocuk parası alan ailelere çocuk başına ödenecek olan 100 euroluk ek çocuk parası sürekli ödenen çocuk parasına ilave olarak ödenecek. Ödemeleri Haziran ayı sonundan itibaren başlanacak. Aileler her çocuk için ve sadece bir kez alacakları ek çocuk parasını her ay aldıkları çocuk parasından sonra alacak. Yani önce çocuk parası alacaklar, daha sonraki günlerde de 100 euroluk ek çocuk paralarını alabilecekler. 100 euroluk ek çocuk parası için herhangi bir müracaat yapılması gerekmiyor. Sadece 2022 yılı içerisinde çocuk parası alıyor olma şartı bulunuyor. 2022 yılında doğan çocuklar için de ek çocuk parası alınabilecek. Şu ana kadar çocuk parası müracaatı yapmamış olan aileler, çocuk parası müracaatı yaptıklarında aynı zamanda ek çocuk parası da almaya hak kazanacak.
Evet, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.